Ben burada aynı olduğum yerde bekliyordum. Tabii burası bizim bir aile lokantası. Baktım karşıdan bir arkadaş geliyordu. Ama farkına vardım ben. Çünkü ben Deniz Kuvvetleri'nde çalıştığım zaman orada ilk yardım eğitimini almış durumdayız. Ben farkına vardım. Herhangi bir şeye sormaya da gerek kalmadı. Hemen hamlemi yaptım. Allah şükürler olsun arkadaşı bir iki hamlede kurtardık. Ve buna çok sevindik. Allah'tan bu anda oradaydık yani.
Hadi.
Yani son şeylerini yani farkındaydım. Son evrimlerdeydi yani. Ben de hemen zaten farkına vardım dikkat ederseniz orada. Hiç bir şey sormama da gerek kalmadı. Çünkü eğitimini almışız. Ben çoğu arkadaşın da böyle eğitimini almasını isteriz yani. Güzel bir şey yani bir hayat kurtarmak, insanlara fayda olmak iyidir yani.
O an sakinliğinizi korudunuz.
Tabii tabii yani gönüllüler gibi de sakinliğimizi korudum. Çünkü eğitimini almışız yani. Bunu herhangi bir heyecan yaparsan hastaya da kendine de zarar vermiş olursun yani.
Daha önce böyle bir olaya denk gelmiş miydiniz hiç?
Yani o kadar değil de bayılma herhangi bir olaylara denk geldik. Yardımcı olduk yine otobüs durağında. Bize denk geldi. Zaten gelen arkadaş da abi dedi ben kimseye gitmedim. Sanki Allah söyledi direkt sana geldi. İyi de yaptın dedim. Yani eğitimini almış kişiye geldin. Yanlış hamle de yapmadık. Allah şükürler olsun arkadaşa yardımcı olduk. Hem hayata döndürdük. Ne mutlu hepimize. Buradan koşarak geldi. Ben zaten farkına vardım. Göz sima, göz şeklinden dolayı herhangi bir şey sormama da ihtiyaç görmedim. Çünkü tahmin ettim yani boğazında bir şey kaçmış. Hemen orada hemen çevirip heimlich hamlesini yaptıktan sonra 1, 2, üçüncüsüne zaten ağzından parçayı lokma yaptım.
Kendisi üzerinden. Yok valla. Aynen öyle. Şimdi kardeşim bakıyor.